Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emirhan Çakır. Bugün sizlerle birlikte Support'ta Blitzcrank oynuyoruz. Biliyorsunuz Stuck'tan çıkma serim var. Her lane'de bir video çekiyorum. Sıradaki ee, lane'de Support ve Support'ta en sevdiğim karakterlerden bir tanesi Blitzcrank'tir. Gördüğünüz üzere hemen rakibin bitkinliğini aldık. Jinx yarı cana indi. Şimdi Support'ta Blitzcrank'i neden seviyorum? Çünkü diğer lane'lere baskın atarken veya ne bileyim Grubs fight'ında, işte toplu fight'larda rakipten bir kişiyi direkt engelleyebiliyorsunuz hook'unuzu attığınız zaman. Adam bir de sizde sizin hook'unuzu yememek için gerildiği için de rakip takım, yani takım arkadaşlarınız daha rahat play yapıyor. O yüzden çok iyi bence. Lane'lerde de baskın atarken çoğu jungle'dan daha iyi baskın atıyor yani. O da bir gerçek. Şimdi e, bu lane'i adamların üzerine vermemek lazımdı ama şu Qiyana'ya gidip gitmem lazım. Bu da beni iki yapsana kanka. Beni iki yap, geldim. üç tane C S kaybedecek ama. Bu mu? Yok. Neyse, red'i alamadı en azından. Biz burada iki C S kaybettik. Bizden önce üç olacaklar. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Jinx'i bir daha hooklamam lazım. All-in yapamayız. Ya Kai'Sa da inatla dibime gireyim. Onu dojladık. Aa, aa, saçından tuttum sandım. Volibear öldü Vayne'e. Bir totem bırakacağım. Qiyana yüzde yüz top side'ına doğru gidiyor ama yine de bu elolarda hiçbir şey belli olmuyor arkadaşlar. Bu manam yok. Neyse, flash'e flash takas oldu. Bir de benim zaten şeyim var. Ne derler? Hex sıçram var. Unuttum ismini bir an. O yüzden Word. A D carry'min bütün spellleri duruyor. Benim tutuşturum duruyor. Seni şöyle bir öldürelim arkadaş. Biraz dikkatli oynayacaksın moruk. iki hook. üç hook. iki, üçte ikiye görüyor musunuz mu? Ne kadar iyiyim Blitzcrank'te.
Burada bot lane'de exhaust support bayağıdır görmüyorum ya. Support'un tercih ettiğini bayağıdır görmüyorum. Yani A D C'ler arada bir alıyor ama. Şimdi arkadaşlar baktım lane'lere. Top lane'de Vayne yok. Mid lane'imiz base atıyor. Jungle'ımızın jungle'ımız base atıyor. Sadece yapabileceğimiz burada şu Drake'in orada bir görüş almak. Şuna vurmak. Ona vurdum. Şimdi lane'ime gidiyorum. Hani boş vakit kaybetmenin de bir mantığı yok. Çünkü hiçbir şey yok. Şuradan Lulu'yu çektim mesela. Bu öldü. Bedava. Buna da devam edeceğim. E'm gelecek. Çok iyi. Şimdi şurayı A D carry'mize pushlatıp Drake'e yürüyebiliriz. Aslında pushlamasak da olurdu ama. Öyle istedi. Gerçi biraz geç oldu. Neyse Drake'e geldim. Malzahar da T P attı. Bu lane bok gibi kaldı bu arada. Yapacağın kuşa koyayım seni ya. <laughs> Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bot lane'i kestiğimiz için bu Drake biraz bedava oldu. Sadece Qiyana gelebilir. Qiyana da tek başına gelirse Malzahar'ın ultisi var. Benim hook'um var. Viego full H P. O yüzden hiç sıkıntı yok. Bedava Drake oldu. Malzahar bota gelmek istiyor. Bence bot okey. Arkadan gidebiliriz. Tek sıçrayla başlayalım. Aa, onu tutturamadık. Neyse. Bunu Jinx'i bizimkiler kesiyor. Lulu'yu Malzahar kesti. Çok iyi. Anadolu'yu da verelim. Şimdi direkt base'e tıklayacağım burada. Sebebi şu, Grubs'lara yetişmemiz lazım. Qiyana'yı almadan. Yani muhtemelen alacak ama yine de en azından deneyebiliriz. Buradan bir şeyimizi alalım, koşalım lane'e, şeye, Grubs'lara hemen. En kötü Vayne'e gank, Vayne'e veya Viego, şey, Veigar'a deneriz yani bir şekilde. Aldı. Sıkıntı yok. Vayne'e gidebiliriz. Hemen Viego'yu Vayne'e gelmesi için ping attım. Hiç denemedi. Ghost'unu aldık. Ultisini aldık. Q'yu atacağı yere bir denedim. Olivier'ın T P'si yok. Buraya gideceğim.
Tam Lulu ölümüne geliyor şu an. Ama ana şeyim yoktu. Menzilim yoktu. Veigar'ı çektik. Nasıl öldün lan bir v bir? Bir tane daha. Çok iyi, öldü o da. Lulu'su yaşadığı için, yani Lulu'su yanında olduğu için hiç denemiyorum. Gerçekten kanka ben de çok şaşırdım. Nasıl kaybettin acaba onu? Adamdan item'da öndesin. dört kill'in var. sıfır üç Jinx'e gerçekten bayağı kötü oynaman lazım. Düz vuruşa bıraksan kesiyor olman lazım yani. Haritada herhangi bir objektif yok. O yüzden şuradan bir kule barikatı alalım. Qiyana bot da, Veigar da bota doğru geliyor. Şey de burada, Viego da burada. Boom yok. Zınk. Şuradan Jinx'i aldık mesela, anladınız mı? Hemen Lulu'yu atacakmış gibi bait dedik. Ultin yok mu? Allah Allah. Yokmuş çocuğun. Bak. Yaptığı harekete bak. Kai'Sa bayağı berbat ya. Yapacak bir şey yok. Bu arada mesela ben sıfır bir beş oynuyorum. Takımın toplam kill'i altı. Ee, bu arada o bir kill'i de, kill de yine bot lane'de Lulu'dan asist alamadım yani. Onda da mesela şuraya bir bakacak olan var mı? Kırmızı totemi değiştirmeyi unutmuş. Grabs'ları alalım ya. Ultin yok muydu? Oğlum niye kimsenin hiçbir şeyi yok?
Allah Allah. Çok saçma. Hiç kimse de hiçbir zaman hiçbir şey olmuyor ya. Neyse Malzahar şeyi kesti. Ben yine kırmızı totemi değiştirmeyi unuttum bak. Sana, sana şunu da vereyim. Yani Grabs'ları verdik. Bir tane alabilirdik. Onu da çaldırdı Viego. O yüzden Drake'lerden ilerleyeceğiz. Bunu aldı bizim çocuk. Zaten Grabs'larda Qiyana. Ben şu eğer bot lane dive'de bekliyorsa demiyor. Oyun sıkıntı da bu arada yani. Hiçbir şekilde öne geçemiyoruz. Şureli almış çocuk. Bir alabilir miyim? Teşekkür ederim. Malzahar'ın ultisi yok. Bence burası totemli ama gideceğim ya buradan. Qiyana da burada. Güzel. Yakaladık gibi onu. Yaka Aa, yakalamışız, güzel. Biraz fazla bir şey harcadık ama yine de öldürebildik en son sonucunda. Öldüremeyebilirdik. Kai'Sa da öldü. Çocuk çok şey oynuyor ya, kötü. Şimdi tapta olay var. Tapa doğru gidiyorum. Güzel. Çok iyi. ikiye bir oldu. Veigar Malzahar'ın shutdown'unu aldı. Volibear Veigar'ın shutdown'unu aldı. Ama o öyle bir oynayış yok ama kanka. Öyle bir şey yok.
Kai'Sa. You. Neyse ya. Ya gerçekten Viego'yla Kai'Sa çok kötü ya. Çeksem öldüremeyiz şu an Jinx'i. Vayne de burada. Vadi alıyor bizimkiler. Yanlarına gideyim. Diyeceğim de Malza üç mit var adı karşı. <laughs> Niye üç mitsiniz siz? Oğlum bu oyun ne ya böyle? So Salat. Bulut çıktı. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Drake'e oynayalım ya. Drake'e kapanalım. Doom gelecek. Oo, Olivier ne yapıyorsun kanka? Çok iyi. Jinx'le Lulu gelecek. Canları ne durumda bilmiyorum. Gelirlerse şey yaparım. Ama Jinx roketiyle çalmayı deneyebilir. Ben şöyle biraz açık duracağım. Roket atarsa bana çarpsın diye. Güzel. Olayı anladınız mı arkadaşlar? üç Drake'de de varım.
Öldür şunu. Çıkmadı mı? Oha ya. Neyse. Olay şu. üç Drake'de de varım. Ee, ondan sonra objektiflerde varım. Her lane'de varım. Aktif oynuyorum oyunu. Hiç gerek yoktu biliyor musun Lulu'ya ultiye ya. Ben şimdi şöyle bir kaçmayı deneyeceğim. Bence çıktım. Yardım et lan. Hızlı base'im var. Allah'a emanet. Atakan online. Atakan'a kapanalım. Şurada görüşleri alalım. Belki Atakan'dan önce birini yakalarız. Yani demek istediğim şu, oyunu aktif oynayacaksınız. Lane'inizde kalmayacaksınız. Mesela benim yanımdaki Kai'Sa çok kötü. Aşırı berbat. O mesela bu kadar aptal olmasa çok daha iyi şekilde play'ler yapabilirdik. Öldüm. Keşke ulti bassaydı ya. Malzahar ulti bassaydı en azından Jinx'i keserdik. Ben sizi nasıl oynayacaklar acaba? Biraz erken oynadım ya. Hadi. Eh. Malzahar ulti basacağım diye öldü la. Qiyanalar yok. Volibear'ın tipisi var mı? Var. Yetişemem gerçi. Atakan gitti. Yapacak bir şey yok ona. Şeyleri geldi. Doğunca, ölünce doğacaklar. Olsun.
Neyse Drake var. Soul bu yani. Soul Drake'i var. Bence bunu alsak da okey. Görüşleri alalım hemen. Hmm. Öldüm. Ya abi görüş alıyorum. Sol gitti bak. Şimdi buradaki sıkıntıyı söylüyorum size arkadaşlar. Bizim jungle'ımızdayım. Şuradayım. Tamam mı? Görüş alıyorum. Geri zekalılar. Drake var Drake. O görüşleri almam gerekiyor. A F K bekleyeceğinize gelin anasını satayım yardım edin. Kai'Sa'ya bak tapta push alıyor anasını satayım. Aptal maymun. Çok aptal ya çocuk. Neyse. Adamların daha atakanlarını alamadık ya. Flash'e flash. Flash yok. Malzar bir tur Vayne'i öldürmüş. Çok hızlı lan bu çocuk. Atiklik çizmesi almış. Gel bakalım buraya. Çok iyi. Bir de top ikiye alacağız. Bot ikiye alacağız pardon. Oğlum A F K adam ulti atıyor ya çocuk. Kafayı yemiş.
Bu arada itemlardan bahsedeyim. Zhonya almamın sebebi ben Blitzcrank'i bence Zhonya alınması gerek almasının zorunluluk olduğunu düşünüyorum. Çünkü adamı kendinize çekiyorsunuz. E'nizi ultinizi attırdıktan sonra hiçbir şeyiniz kalmıyor. Bir sonraki adamı çekme için zaten ulti şey Q ne bileyim o komboyu yaptıktan sonra takım arkadaşınız o rakibi öldüremiyorsa zaten yapacak bir şey yok. Ama mesela diyelim ki rakibi çektiniz, rakip size vurmaya başladı. Takım arkadaşınız da orada rakibi öldürüyor. Siz o esnada Zhonya'yı basıp diğer hook'unuzu bekletir, hani gelmesi için zaman kazanırsanız <clears throat> bu sefer bir Zhonya'nız bittikten sonra bir sonraki adamı hook atmak için hem canınız olur hem de şeyiniz olur. Yetenekleriniz olur, skill'leriniz olur. Yani niye bana öyle bir şey yaptı anlamadım. Ben Viego'ya yardıma gidiyorum. Ah! Jinx yaşıyor. Vayne yaşıyor. Totemim kalmadı. Şurada biri var mı? Yok. Ben ona gidip vuracağım. Şimdi base atıp hemen Drake'e koşmak lazım. Şimdi bir sonraki item donmuş yürek alacağım. Bunun sebebi rakibi içinize çektiğiniz zaman hem hareket hızını düşürür, şey yavaşlatma veriyorsunuz rakibe. Bu bence çok önemli. Kaçma fırsatı da kalmıyor rakibin. Hem de saldırı hızını düşürüyorsunuz. Bence bu da çok önemli. Karşı carry'i vesaire çekersiniz eğer. Hop, Zhonya'yı bastı baba. Gel bakayım. Ah be. Mesela Veigar ultisini Zhonya'm sayesinde yemediğim için ölmedim. O yüzden donmuş yürek önemli. Demir Soler'in broşu zaten gerekli bir item. Hem kendinize kalkan veriyorsunuz. Hem takım arkadaşlarınıza kalkan veriyorsunuz. O da çok önemli. Zaten totem item'ını demem, dememe bile gerek yok. Zhonya'yı anlattım. Son eşya da bence Zeke'nin ahengi, eğer A D carry'nize güveniyorsanız Zeke, güvenmiyorsanız kendiniz için bireysel bir item alabilirsiniz. Yani ne bileyim, e, Warmog olabilir, ruh gömleği olabilir. Karşıdaki adama göre değişir bu. Ya da kefaret olabilir takım arkadaşlarınız için. Yani Zeke de olur. Zeke ta- takımdaki herhangi bir carry'e de basabilirsiniz bunu.
Yani değişir. Burada bir base'imizi atalım. Bu arada Blitzcrank sadece early game için değil, late game için de çok önemli bir karakter. Çünkü rakipteki herhangi bir karakteri eğer Q'nuzla çekerseniz direkt eksiltmiş oluyorsunuz late game'de. Herkesin itemları vesaire full olduğu için zaten aranıza giren bir kişi direkt ölmüş oluyor. Hani bir yetenekli bir kişi eksiltmek bence çok iyi. Ha, hook'u tutturmak vesaire zor. Çünkü bak mesela adamın üzerinde shield var mesela, anladınız mı? Onu öldürebildik mi? Öldüremedik. Burada Kai'Sa yok. Ay chill diyor. Dakika otuz bir. Neyini chillleyek? Zaten oyun chilleninceye kadar chillenmiş. Neyi bekleyeceğiz? Ne işimiz var? Şeyimiz var. Öldü mü? Yok. Güzel. Burada Qiyana'yı nasıl öldüremedik ya? Ah be. Yine Q'm gelecek. Bir tur daha deneyeceğim. Ya şöyle mesela benim hook'umdan da korktukları için late'de de lane'de de ona göre pozisyon almak zorunda kalıyorlar. E bu sefer pozisyonlarını ona göre aldıklarında takım arkadaşlarım için alan açmış oluyorum. E, çok içeriye de giremiyorlar. Çok dışarıda da kalamıyorlar. Daha rahat oynatıyorum takım arkadaşlarımı. Blitzcrank o yüzden de önemli bir karakter. Tabii ki de çok daha güçlü supportlar var. Ama her support'un da kendine göre bir avantajı, dezavantajı var. Bak mesela Jinx'i çektim. Zhonya'yı bastım. Demir Toleri'yi bastım. Attım onu da. Ya bitti oyun, anladınız mı? Oha ama. Hepsi Veigar'dan tek yedi. Post kalkanını. Flash'ını aldık. Adam herkesin içinden geçti ya. Base'e kadar gitmiş. Veigar mantıklı al. Şunu alması çok mantıklı bu arada. Ama o yokken de işte Veigar'cığım.
Oyun bitti. Bitmemiş. Biraz erken konuştuk galiba. Bari kes onu be. Kesti kesti, çok iyi. Devam edin. Veigar yok. Çok iyisin Malzahar. Şimdi bitti oyun. Beni kovalayacağım diye oyun bitti işte. Lan gidin bitirin. Aa gitsenize. Abi şaka gibi Nash'e gidiyorlar. Abi kadim madim alıyoruz ya. Adamlar dört kişi zaten oğlum. Ne kadimi? Ne var onu? Ya neyse, anlatmak istediğim şeyleri anladınız. Vayne'in A F K kalması şanssız olmuş olabilir ama şöyle bir durum var. Biz bu oyunu zaten kazanacaktık. Yani Vayne olsa da olmasa da bu oyun kazanılmıştı. Çünkü late'de Malzahar, Viego, Volibear, Kai'Sa çok daha güçlüler. Onlar da late'e uzadıkça Vayne'le Viego var, şey Vayne'le Veigar var ama onları da ben kilitliyorum. O yüzden bir anlamı kalmıyor yani. Vayne'in A F K kalması çok da önemli değil. Ya biz neyden korkuyoruz ya? Gel bakayım. Hadi. Sıkıldım sıkıldım, o yüzden böyle oluyor. Hadi çocuklar. Kadiminiz var. Neşiniz var. Hadi bitirin artık. Heh. Oynayın artık şu oyunu. Kai'Sa çok kötü ya. Ve bak. Neyse. Oyun bitti. Keyifli seyirler diliyorum. Umarım yardımcı olmuşumdur. Görüşürüz.